Bu dersimizde TypeScript'te kullanacağımız veri türlerini göreceğiz. Yeni başlayan arkadaşlar için veri türleri nedir, ne işe yarar bunu açıklamaya çalışalım. Uygulama içerisinde tanımlı oldukları türde değerleri tutmayı sağlayan nesneler olarak adlandırabiliriz. Örnek verecek olursak, sayısal tanımlanmış bir değişken içerisine atanan sayısal değeri tutar ve ihtiyaç duyulduğunda kod bloğunda çağrılarak kullanılması sağlanır. Şimdi veri türlerini inceleyelim. Uygulama tarafına geçtiğimizde öncelikle TS dosyamızı oluşturarak işlemlerimize başlıyoruz. Data type.ts adında bir dosya oluşturduk. İlk tanıtacağımız değişkenimiz number değişkenidir arkadaşlar. Let parametresiyle işlemlerimize başlıyoruz. Parametreden sonra değişkenimize vereceğimiz isim number şeklinde tanımladım. İki noktadan sonra da hangi türde değer tutacağına dair değişkenimizin türünü belirliyoruz. Number dedim, noktalı virgülle kodlamamızı tamamladık arkadaşlar. Uygulama içerisinde ilk atamayı isterseniz burada yapabilirsiniz. İsterseniz number eşittir deyip burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Hazırladığımız değişkenin içerisini terminal ekranımızda görelim. Number şeklinde konsol komutunu kullanarak ekranımızı yazdıracağız. Ctrl Save dedim. Bir terminal ekranı açtım. İçerisinde öncelikle ne yapıyorduk? TS dosyamızı öncelikle ne yapıyorduk? TS uzantılı dosyamızı JS uzantılı dosyaya çeviriyorduk. Bunun için de tsc komutunu kullanıyorduk. Data type.ts dediğimizde dosyamız oluşturuluyordu. Hemen gidelim bakalım isterseniz. Bakın yapımız burada tanımlandı. İlk değeri 12 oldu. Daha sonrasında 23 oldu. Ekranımıza da 23 değerinin yazılması gerekiyor. Peki hemen node data type nokta js diyerek ekrana yazdırıyoruz. Gördüğünüz gibi 23 değeri gelmiş oldu. İkinci tanıtacağımız değişken uygulama içerisinde en çok kullanacağımız let işte city şeklinde tanımlayalım. String değişkenimizdir. Alfabetik ifadelerin tutulmasını sağlayacak değişkenimizdir. City dedim, eşittir Ankara şeklinde yazıyorum. Atamalar çift tırnak ya da tek tırnak olarak yapılabilmektedir arkadaşlar. Öncesinde çift tırnak, tek tırnak kullanmıştık. Şimdi de çift tırnak kullanalım. Console nokta log dedim ve içerisine gene city ifadesini yazdıracağım. Tekrardan JS dosyamı oluşturuyorum.
Gördüğünüz gibi bakın Ankara ifadesi gelmiş oldu. Bunun dışında tanıtacağımız değişken türlerinden biri olan bool değişken uygulama içerisinde sadece iki farklı değer alabilmektedir. Let is değer şeklinde bir değişken tanımladım. Boolean şeklinde tanımladım. Alacağı değerler true veya false'tur arkadaşlar. Bunun dışında bütün değişken değer türlerini tutabilecek any değişkenimiz bulunmaktadır arkadaşlar. İçerisine gönderilen değerlerin her birini kendi içerisinde tutabilir. İsterseniz string bir ifade, isterseniz sayısal bir ifade veya bool değişkenindeki gibi bu sefer false yazalım isterseniz false bir değer, yani bool bir değer tutabilecek değişkenimizdir arkadaşlar. Şu ana kadar anlattığımız değişken türleri tek değer tutabilen değişken türleriydi. Birden fazla değer tutabilmek için dizi dediğimiz değişken türleri kullanılmaktadır. Bunun için de let number list şeklinde sayısal ifadeleri tutan bir değişken türü oluşturabiliriz. Number türünde değişken tanımladığımızda ve sonuna köşeli parantez açıp kapadığımızda bu değişken türünde bir number türünde birden fazla değer tutabilme imkanımız doğmaktadır. Bunun için de 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde değerleri atadık. Peki bu değerleri ekranda yazdırmak istediğimizde ne yapabiliriz? Onu görelim. Şurada tabii iki nokta değil de eşittir demişiz arkadaşlar. Console nokta log diyoruz. Hangi değere ulaşmak istiyorsak o değerin indeks numarasını köşeli parantezler içerisine yazıyoruz. İndeks numaraları sıfırdan başlar. Yani ilk değere ulaşmak için 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde değerleri yazmamız gerekiyor. İki değerini yazdıralım. Sayfamızı kaydettik. Yeniden JS dosyasını oluşturalım. Ve tekrardan çağırdığımızda bakın 3 değerinin geldiğini görüyoruz. Dizi tanımlamaları farklı şekillerde de yapılabilir. Let city list şeklinde bir tanımlama yapalım. Bu sefer de array ifadesini kullanarak içerisinde string değer tutacağını belirtiyorum. İlk atamasını burada yapacak şekilde Ankara, İzmir ve İstanbul şeklinde yazıp atadım arkadaşlar. Peki bunu da aynı şekilde console.log diyerek yazdıralım. City list dedim. İçerisinde birinci değeri yazdırmak istiyorum. Kaydettim. Yeniden TS dosyamı oluşturuyorum. Daha doğrusu JS dosyamı oluşturuyorum.
Daha sonra dosyamı çalıştırdığımda bakın İzmir değerinin geldiğini görüyoruz. Çünkü indeks numarası olarak birinci indeksteki değeri istemişiz. Bunun dışında gördüğünüz gibi önceki şu yukarıda tanımladığımız dizilerin tamamı belirtilen türe göre değer tutuyor. Peki aynı türden değil de farklı türlerden değerler tutmak istersek nasıl tanımlamamız gerekiyor? Bunun için de gene let ifadesiyle başlıyorum. Data list olsun ismi bu sefer. İçerisinde diyorum ki ilk gelecek değer string, ikinci gelecek değer number türünde olsun diyorum. Data list eşittir diyorum bu sefer. <clears throat> İçerisine Ankara ve 23 değerlerini yolladım arkadaşlar. Bu değerleri de console log aracılığıyla yazdırdığımızda data list köşeli parantez birinci değer dediğimizde ve dosyayı yeniden oluşturduğumuzda gördüğünüz gibi 23 değerinin geldiğini görüyoruz. JS dosyasının içine baktığımızda TS dosyasındakinden farklı olarak var ifadeleri let ifadelerinin yerine gelmiştir arkadaşlar. Bunun dışında atama işlemleri ve array tanımlamaları aynı şekilde yapılmıştır. Bu dersimizde veri türlerini gördük ve bunlarla ilgili örnekler yaptık. Uygulama içerisinde bu oluşturduğumuz, daha doğrusu kullandığımız veri türlerini birçok yerde tekrar tekrar kullanacağız arkadaşlar.